Selamünaleyküm arkadaşlar. Ayşegülce Fikirler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olur ve de yorumlarınızla bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Ayrıca zili de aktif hale getirmeniz gerekiyor. Çünkü bundan sonra yine farklı fikirlerim olacak. Yine projeler var, aklımda bir şeyler var, yapacağım inşallah. Ee, ayrıca videomu da istediğiniz yerde paylaşabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Ee, şimdiden çok teşekkür ediyorum tekrar. Bugün ben e, farklı bir şey yapıyorum yine. Hani bebek örgülerinin dışında bugün lif yapmayı düşündüm. Çeyizlik, çok güzel bir lif. E, tavsiye ederim. Yapılışı çok kolay. Gördüğünüz gibi böyle e, kafesler yapmışım. Bakın altına. Yaklaşık yüz tane zincir çektim buraya. Kafes yaptım. Bu kafeslerle başlıyoruz. E, Bu sıraları ben on sekiz tane yapmışım. Şöyle sıra şöyle sayıyoruz. Şu şekilde. on sekiz tane yapmışım ama biraz büyük geldi bana. Bunun, onun için kare yapmadım. Kare yaparsam çok büyük olur düşüncesiyle şöyle bakın. İki tane e, bıraktım. Tam kare olmadı. on altı tane yaparsanız daha iyi olur siz. E, ben bir daha yaparsam öyle yapacağım, on altı tane. Şimdi bunu nasıl yapıyorum? Küçük bir parça da göstereceğim size. Böyle büyükle uğraş, zaman kaybetmemek için. Ne yaptım ben? Yaklaşık e, bir kırk tane zincir çektim. E, bu zincirin üzerine kafesler yapıyorum. Kafeslerimizi nasıl yapıyoruz? İki tane zincir çekiyorum ama sıkı çekiyorum. Eğer e, eliniz gevşekse bir tane çekin. Kafesler nasıl yapıyoruz? İki tane bırakıyorum. Üçüncüye tığımı takıyorum. Bildiğimiz ikili trabzan. Şu şekilde. İki tane zincir ve ikili trabzan. Tığımın üzerine alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Burası çok basit. Şimdi sayalım bakalım. Buna e, dikkat etmeniz gereken bir şey var. Mutlaka kafesi çift sayı olacak. Tek sayı olmamasına dikkat edin. Çünkü örnekler e, çift kare, bir sıra çift kareden oluşuyor. Şimdi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane olmuş benimki. Bu kadar yeterli sanırım örneği göstermek için. Çok fazla zaman kaybetmeyelim. Şimdi burada ne yaptım? iki tane zincir çekmiştim. Şimdi üç, dört tane çekiyoruz. Bu kenarlarda dört tane çekiyoruz. Eğer eliniz çok gevşekse üç tane çekin. Burada hemen dönüşte fıstık yapacağım. Bakın e, dörtlü fıstık, yani dört defa aldığım, doladığım fıstıklar yapıyorum.
Eğer ipiniz ince ise beş tane de yapabilirsiniz. Fıstığımı yaptım ve kapattım. Burada iki tane sıkı zincir çekiyoruz. Dediğim gibi sıkı. Gevşek olmasın. Çünkü zincirler gevşek olursa şu araları çok açık olur. Açık hani görünmemesi için bakın bu şekilde gayet düzgün bir sanki şişle örülmüş haraşo görünümü veriyor. Evet, iki tane zincir çektik. Şimdi buraya batıyorum. Hani bu kafes çift yaptık ya, birine telsiz batıyorum. Şöyle normal sık iğne yapıyorum. Burada iki tane zincir çekiyorum. Çektim zincirimi. Tekrar fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört defa doladım, fıstığımı yaptım. Şimdi fıstığımı kapatıyorum. bir, iki tane. Yine iki tane zincir çekiyoruz. Tekrar diğer kafese telsiz battım. Bakın. Bir dolu bir boş. Yine iki tane zincir çektim. Dörtlü fıstığımı yapıyorum. Dörtlü dediğim dört defa batıyorum. Sarıyorum tığıma. Şimdi kapatıyorum fıstığımı. Şu şekilde sıkıştırıyorum. Bir, iki. İki tane zincir çektim. Tekrar buraya batıyorum. İki zincir çektim. Diğer kafesin içine fıstık yapıyorum. iki, üç, dört tane. Sıkıştırıyorum. Kapattım fıstığımı, sıkıştırdım. bir, iki tane. Tekrar buraya da batıyorum. bir, iki. Hep ikişer tane zincir çekiyoruz. Dediğim gibi mutlaka sıkı zincir çekmeniz gerekiyor. Aralarda boşluk oluşmaması için. iki, üç, dört. Tekrar sıkıştırıyorum. Fıstığımı kapattım, sıkıştırdım. Bu şekilde sonuna geldim. bir, iki. Tekrar Evet, son fıstığımı yapıyorum. üç, dört. Kapattım, sıkıştırıyorum. Evet, şimdi iki tane zincirimi çektim. Son kafesimize batıyoruz. Bakın bitti. Şimdi burada dört tane zincir çekeceğiz. Dediğim gibi eliniz gevşekse üç tane çekin. iki, üç, dört. Ben sıkı yaptığım için dört tane çekiyorum. Şimdi başa geldik, geriye döndük. Şöyle görünmesine bakmayın. <clears throat> İlerlediğin zaman burası düzleniyor. Bakın hiç hani o bolluk oluşmuyor orada. <clears throat> Burada ne yapacağım? Burada yine tığımın üzerine aldım. Bakın hep bu şeye, fıstıkların ön tarafa, yani bu tarafına değil bu tarafa, her zaman ön tarafa batacağız. Şimdi yine fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört dolamalı fıstığımı yaptım. Kapattım ve sıkıştırıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Şimdi buraya biraz önce çektiğimiz iki zincir olan yere telsiz batıyoruz. Şey, e, sık iğne. Bildiğimiz sık iğne yapıyoruz. Bir, iki tane. Tekrar yine buraya batacağım. Bir, iki, yani üç tane dolgu da olabilir ama daha dolgun dursun diye ben dört tane yapıyorum. Hatta ipi ince olanlar beş tane yapsa daha güzel olur diye düşünüyorum. Evet, bir, iki tane çektim. Tekrar batıyorum. Telsiz ve sık iğne. Şimdi burayı devam edeceğiz. Bu sırayı böyle başa kadar. Ya, sistem hep aynı. Hep aynı şekilde örülecek. Hiç farklı bir şey yok. Hep önce öndekine, yani fıstığın önünden batacaksınız. Sonrasına değil. iki, tekrar buralara hep telsiz batıyoruz. Sonra iki zincir çekip tekrar buraya batıyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört. Umarım anlaşılıyordur.
Kapattım ve sıkıştırıyorum. İki zincir. Sonra tekrar buraya telsiz batıyorum. bir, iki. Çok kolay bir model. Yani kafa karıştıracak hiçbir şeyi yok. Bu zamana kadar zaten benim yaptığım anlatımlar hepsi çok kolay. Bilmiyorum, bana kolay geliyor. Belki siz yani örgü bilmeyenler için belki zor gelebilir ama hiç zor bir şey yapmadım bugüne kadar. Bir tek kalem kutularım biraz beni uğraştırmıştı. Diğer yaptığım bütün örgüler çok basit, kolayca yapılabilecek işlerdi. <clears throat> Evet, şimdi geldim son fıstığı yapıyorum. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Son fıstık. Başa geldik. bir, iki. Tamam. Şimdi burada dört tane zincir çekmiştik. Ona batacağım şimdi. Bakın. Yani zincire batıyoruz. Fıstıktan almıyoruz hiç. Sıkıştırdım. bir, iki, üç, dört tane çektim. Döndüm geriye. Bakın oluştu hemen örnekler. Bunda daha mı güzel durdu bu renkte. <laughs> Evet. Devam ediyorum. Aynı şekilde. Dediğim gibi hiçbir farklılık yok. Hep aynı şekil, sistem aynı şekilde devam ediyor. Her iki tarafta da hep önden alıyorsunuz. Kesinlikle burada fıstık yapmayacağız. Hemen döndük. Burada fıstığı yapıyoruz. Yani bir şuraya yaparsan fıstığı model bozulur. Ayşegülce Fikirler, Facebook, Instagram. Hep aynı e, isim, aynı profil. Siparişlerimi de oradan alıyorum. E, çekmemi istediğiniz bir video olursa, bir model olursa oralardan bana resim gönderebilirsiniz. Dediğim gibi profilim de aynı, ismim de aynı. Ayşegülce Fikirler, e, Instagram, normal Ayşegülce Fikirler Facebook sayfam. Oralardan bana ulaşabilirsiniz. Evet, devam ediyorum. iki, üç, dört. Artık e, örnek anlaşıldı sanırım. Onun için hızlı yapıyorum. Böyle. Çok zaman almasın, videom çok uzamasın istiyorum. Tekrar gösteriyorum. Bakın fıstığım bunu yapmışım ya, hemen üzerine yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar sıkıştırdım, kapattım ve sıkıştırıyorum.
İleride e, bir video yapacağım ama çok, yani birkaç parçadan oluşabilecek bebek battaniyesi kenarlarına yaprak uygulaması yapacağım. E, yani bu yaprak uygulamayı ilk defa ben yaptım. O yapraklı battaniyeden çok var sosyal medyada ama yap, kenarına yaprak uygulamasını yan şekilde uygulamasını ilk defa ben yaptım. Yakında onun videolarını çekeceğim. Yani bir seferde bitmez. Birkaç videoda çekerim diye düşünüyorum. Çünkü sipariş aldım. <clears throat> Siparişimi e, o şekilde yapacağım. Videosunu çekerek yapacağım. Beni takipte kalırsanız görürsünüz. Eminim e, güzel e, bir çekim olacağına inanıyorum diyeyim. Eminim demeyeyim de inşallah. Her videomda zaten o şeyi yaşıyorum. Acaba hani güzel anlatabiliyor muyum diye. Umarım anlatıyorumdur. Beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızla bana destek olun. Ee, sevinirim yani. Sonuçta desteksiz ol- olmayacak bir şey. Destek gerekiyor. Yani daha yeni fikirler görmek istiyorsanız tabii ki destek olursanız daha farklı şeyler görürsünüz. Tekrar döndüm geriye, yine aynı işlem. Hiçbir farkı yok. Gördüğünüz gibi hiç değişen bir şey yok. Örme şeklimiz hep aynı. Yani kafesi kurduktan sonraki örme şeklimiz sonuna kadar aynı devam ediyor. Bakın, eğer anlamadığınız bir yer olursa lütfen yorumlara yazabilirsiniz. Ben şurasını anlamadım diyebilirsiniz. Hiç sorun değil. En kısa zamanda dönüş yaparım. Evet, yorumlara bir de kesinlikle ben abone oldum, siz de abone olun cümlelerini kurmayın arkadaşlar. Kanalı olan kişilere yorum yazınca zaten kesinlikle dönüş yapıyorum ben. Yani onu yaz, yazmanız hem size zarar var hem bana zarar var. Bir önceki videomun hemen başında bunu anlattım. Defalarca yani yine bakıyorum ki yazmışlar işte ben geldim abone oldum, siz de abone olun. Yani emrivaki hem hoş bir şey değil. Ben ne diyorum? Canlılarda mesela arkadaşların canlılarına katılıyorum. İşte ben sizi ziyaret ettim, hediyemi bıraktım diyorum. Gelirseniz sevinirim. Gelmeseniz canınız sağ olsun diyorum. Yani e, budur yani. Emri, emrivaki bulunmak hoş bir şey değil yani. Hem de zaten zarar veriyor. Kanalına zarar veriyor. Kendine de karşıya da. Böyle konuşmayla sonuna geldim.
Evet, son fıstığımı yapıyorum. iki, üç, dört. Son kapattım ve sıkıştırıyorum. İki tane zincirimi çektim. Tekrar burada dört zincir çekmiştik. Onun içine telsiz batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. iki, üç, dört tane zincirimi çektim ve döndüm geriye. Şimdi bunu şöyle bir kare olana kadar yapayım ben. Ondan sonra kenarlarını göstereyim. Örnek anlaşıldı sanırım. Ee, fazla uzatmaya gerek yok. Diyorum ya, değişik bir şeysi yok. Hep aynı e, yöntemle devam ediyoruz yani. Şöyle iki tane çektim. Tekrar batıyorum buraya, bakın. Tekrar iki zincir ve karşıya. Bakın hemen fıstığın önüne, yani bir öncekinin üstüne geliyorum. iki, üç, dört. dört tane çektim ve kapattım. Bazen farkında olmadan kameranın dışına çıkıyorum sanırım. Fark edinceleri alıyorum elime ama. bir, iki, üç, dört. Kapattım. Böyle. İki sıra daha gideyim, ben kenarlarını nasıl yaptığımı göstereyim. bir, iki, üç, dört. iki, iki tane çektim. Tekrar fıstığımı yapıyorum. iki, üç, dört. Böyle. Bu kadar basit gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu birkaç sıra yapayım. Tam kare olsun, etrafını nasıl yapıldığını göstereyim size. Kare yapayım, etrafını göstereyim diye söyledim ama yani gerek yok. Örnek anlaşıldı nasıl olsa. Ben kendi lifimde etrafını nasıl yaptığımı göstereyim. Şimdi aklıma geldi. Evet, onu kenara alıyoruz. Şimdi bunu nasıl yapmışım onu göstereyim ben.
Şöyle, çünkü e, iki taraftan da göstermem gerekiyor. Çünkü buranın örüş şekli farklı, burası farklı. Nereye batacağız? Burada nereye batacağız? Fıstığı nereye koyacağız? Onu göstermem gerekiyor. Şimdi ben e, buradan göstereyim bu kenarı biraz. Sonra diğer kenara geçince oradan da göstereyim. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? Burada bakın yine aynı şekilde. Bir öncekine ya bu fıstık yapıyorum ama biraz küçük fıstık yapıyorum. Bunlar gibi uzatmadım. Biraz boyunu kısa tuttum. Şöyle bir tane zincir çektim. Bakın. Bir, iki, üç, dört tane fıstık yapıyorum. Ama dediğim gibi boyunu çok uzatmıyorum. Normal lifte yaptım. Bu kenar olduğu için çok fazla uzatmaya gerek yok diye düşündüm. Ee, bir de ben lifim büyük olduğu için hani siz e, lifiniz normal boyda olmuş olur. Ee, büyük yapabilirsiniz aynı bundan boyunda. bir, iki, üç konuşmayla anlatmadım ne yaptığımı. Neyse bir dahakinde anlatayım. bir, iki, üç. Şimdi ben tığım takılmaya başladı. Nedense hayırdır inşallah. Bir tane zincir bak. Bir tane zincir çektim. Lif örerken ne yapıyorduk? Hep buraya telsiz batıyorduk. Yine aynı şekilde. Bu kenarında o işlemi yapıyorum. Hep e, fıstığın e, diğer tarafına telsiz batıyorum. Tekrar bir tane zincir çektim. Yine fıstığın ön tarafına fıstık yapacağım. Dediğim gibi ama biraz küçük fıstık. Boylarını kısa tutuyorum. Bu şekilde. Sıkıştırdım. Şimdi ne yaptım? Biraz önce unuttum söylemeyi. bir, iki, üç tane zincir çektim. Sıkıştırdığım yere. Hemen şuraya. Bakın. Telsiz batıyorum. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. Tekrar iki, üç zincir ve aynı yuvaya battım. Şimdi bir tane zincir çektim. Yine fıstığın diğer tarafına. Bakın. Telsiz battım. Tekrar bir zincir daha, sonra buraya geçiyorum. Fıstığın önüne bir fıstık yapıyorum. iki, üç, dört. Aynı lifi nasıl ördük? Aynı şekilde yapıyoruz. Bundaki fark, kenardaki fark, bu üzerlerine pipirde dediğimiz, biz pipirde deriz buna, siz ne dersiniz bilmem. Böyle üç tane zincir yap, e, birleştiriyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi ben e, bu kenarı tamamlayayım. E, diğer kenarı nasıl yaptım onu göstereyim size.
Evet arkadaşlar, bakın bu kenarını bitirdim. Bura birinci kenarı böyle yaptım, bitirdim. İkinci kenarı da, yani bu yan kenarı da bu şekilde yaptım. Şimdi buranın nereye battığımı göstereceğim. Sonra da bu aşağıdan da gösterdim mi yeterli sanırım. Şimdi şu kenarda dört tane çektiğimiz zincirler vardı ya fıstığı yapmadan önce. Onun içine fıstık yapıyorum. iki, yine küçük fıstık yapıyoruz. üç, dört tane. Sıkıştırdım. iki, üç tane zincir çekiyorum ve yuvanın içine batıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi burada e, zincir, tek zincir çektiğimde nereye batacağım oraya göstermek istiyorum. Bak şu iki fıstığın arasına telsiz batıyoruz. Bakın bu şekilde. Aynı burada nasıl e, hemen fıstıktan sonra batıyorduk. Burada da iki fıstığın arasına batıyoruz. E, diyorum ya, her kenarda göstermeye ihtiyacı duyuyorum. Çünkü kenarları farklı olduğu için altı üstü farklı, kenarları farklı. E, lifin onun için göstermek zorundayım. Anlaşılması açısından. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. üç tane olacak. Pardon, dört dedim ama üç tane çektim. Şimdi yine yaptım bunun tepesine de e, çiçeğini. Bakın yine aynı boşluğa batıyorum. İki fıstığın arasına battım. Tekrar bir zincir çektim. E, yine dörtlü, e, dört tane çektiğimiz kenar zincirin içine fıstık yapıyorum. Kapattım, sıkıştırdım. üç tane zincir çektim ve yuvanın içine batıyorum. Yani fıstığın tepesine batıyoruz. Telsiz batıyoruz. üç zinciri çekip fıstığın tepesine telsiz batıyorum. Böyle bir tane zincir çektim, tekrar buraya batıyorum. Bakın son iki fıstığın arasına battım. Tekrar bir zincir çektim. Yine aynı şekilde sonuncuyu yapıyorum. Yani bu kenarının sonuncusu. iki, üç, dört. Tekrar fıstığımı yaptım. Sıkıştırdım. bir, iki, üç çektim zincirimi. Aynı yuvaya batıyorum.
Bir, ipim nedense tığıma takıldı. Üç. Tekrar battım. Evet, üç tane battım gördüğünüz gibi. Bir tane zincir çektim. Şimdi bu köşeye geldik. Bu köşede ne yapacağız? Bakın. Bu hani fıstığı yaparken bir tane kafes vardı, oraya geldim. Buraya battım tekrar. Şimdi bu köşe e, çekmemesi için hemen e, aynı karenin içine bir tane daha fıstık yapmam gerekiyor. Bakın. bir, iki, üç, dört. Evet, fıstığımı yaptım aynı kafesin içine. bir, iki, üç. Zincirlerini de yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir zincir çektim. Şimdi burada bura ne? Boş kafes. Bakın boşluğa batıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın böyle devam ediyoruz bu kenarda. Şimdi ilk başladığımız yerdeyiz. Lifin ilk başlandığı yer. Burayı demiştim ya, kafesleri biraz küçük tutun diye. Bakın ben biraz büyük yapmışım kafesleri, pek güzel durmadı. Eminim siz daha güzelini yaparsınız. Şimdi hemen bakın fıstığı yaptığım yere denk geldi. Bir e, boş batıyorum, bir dolu. iki, üç. E, ayrıca siz farklı bir kenarda yapabilirsiniz. Yani istediğiniz, bunu belki beğenmeyebilirsiniz. Kendiniz istediğiniz bir kenarda uygulayabilirsiniz. Ben bunu uyguladım. Aklıma ilk bu geldi. Bunu koydum yani. Buna tabi kalmak zorunda değilsiniz tabii ki. Bakın bir dolu kafesin birine e, telsiz batıyorum, birine fıstık yapıyorum. Her fıstığımızın tepesine e, üçer zincir çekerek telsiz batıyoruz. Bu şekilde devam edecek. Başka bir şeysi yok. Lifimizin e, yani yapılış şekli bu kadar. Kenarlarda böyle e, farklı bir şeysi yok. Fazla uzatmaya da gerek yok. Anlaşıldı sanırım. Dediğim gibi anlayamadığınız bir yer olursa sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. iki, üç, dört. bir, iki, üç. iki, üç.
Evet arkadaşlar, bu bir buçuk kenar kaldı. Orayı ben sonra tamamlayacağım. Zaten ne olduğu anlaşıldı. Yapılış şekli e, bu kadar basit bir e, lifimiz oldu. E, beğendiyseniz, yapmak isterseniz siz de yaparsanız, beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Beğenmediyseniz eleştirilerinizi de yorumlarda beklerim. Eleştiriye de açığım. Güzel yorumlarınıza da talibim. Bu kadar haraşo görünümlü bir lifimiz çıktı ortaya. Şişle örülmüş gibi bir e, haraşo görünümü oluştu. Umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi çok uzatmaya gerek yok. Ben izlediyseniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda tekrar başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.